Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün yine akşam vakti dışarıyı görüyorsunuz, karanlık. Bugün yine duramadık, rahatlık battı bize. Biliyorsunuz bizi rahatlık soğuk ve böyle havalarda batıyor. Gördüğünüz gibi oğlan nasıl oldu en son korku evinden sonra. <laughs> Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün özel güvenlikli bir okula gizlice gireceğiz. Büyük ihtimalle sabaha karakolda olacağımızı düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? <laughs> Toprak, içeride bir tane ben özel güvenliği gördüm de iki tane üç tane de olabilir. Çünkü çok lüks bir okul. İçeride böyle inanılmaz şeyler var mı?
İçeri nasıl gireceğiz?
Maskeli Beşler Irak'ı izledim ben. Oradan deneyimliyim. <laughs>
Ya lafla
Arkadaşlar.
Arkadaşlar lafla
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar biliyorsunuz bu videoların hepsini sizler için çekiyoruz. Sizden tek istediğimiz bu videoya efsane bir like ve bol bol
Like.
ve yorum.
20.000 like.
Ve yorum. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Bizden istediğiniz içerikleri aşağıdaki yorumlara yazarsanız en çok like ve en çok yorum alan içerik neyse bir sonraki videoda onu çekeceğiz. Bizden neyi çekmemizi istiyorsanız yorumlara
Yazın.
yürü, üstünü giy, üstünü giy, üstünü giy, üstünü giy, gidiyor. Üstünü giy.
Aa, ayağım. Aa. Beni bekle lan.
Oha bu ne ya?
Ses.
Bekle beni.
Arkadaşlar şu anda okulun önüne geldik, her yerimiz kar oldu, gördünüz mü?
Okul çok güzel.
Ağzına tükürüyor. Her yerimize kar girdi.
Biz buraya nasıl gireceğiz?
Arkadaşlar şimdi okulun önüne geldik, okulumuz burası. Okul değil, villayı okul yapmışlar. Adamlardaki paraya bak.
Biz buraya nasıl gireceğiz? Güvenlikler çoktur. Çok zengin yer.
Ya beni konteynere bıraksana ya.
Şimdi bekle. Aklımda mükemmel bir plan var. Arkadaşlar şimdi tam kapının önündeyiz. Güvenlik içeride. Güvenliği şu an ben görüyorum. Planımızı anlatıyorum. Toplanın. Toplanın. Arkadaşlar şimdi diğer güvenlik gelecek. Ben burayı uzun zamandır takip ediyorum. Diğer güvenlikle yer değişecekler. Değişmeleri için tam bir saat var. Okulda tam bir saatimiz var. Eğer bir saati geçirirsek...
2 saat değil miydi?
Hayır. Ben burayı kontrol ediyorum. Tam 59 dakika sonra diğeri geliyor. 59 dakika boyunca okulda ne yapıyorsak içeriye göreceğiz. Bakalım neler var. İlginç şeyler olduğuna eminim. Burayı çünkü çok övüyorlardı. Şimdi bekliyoruz.
Ben internette gördüm.
10 dakikaya çıkacak. 10 dakikamız var. 10 dakika burada bekleyeceğiz. Gizlice. Arkadaşlar evet. Şimdi gördüğünüz gibi güvenlik biraz... Evet. Sessiz ol. Çıkın çıkın çıkın. Evet güvenlik çıktı. Gördüğünüz gibi. Dur sessiz sessiz sessiz. Arkadaşlar şu an kendimizin üstümüzde gizledik. Güvenlik gidiyor. Evet dur dur dur. Gidiyor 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 gidiyor. Bekle. Gitmesini bekleyelim. Gidiyor. Şu an güvenlik gidiyor.
Sonic 3 hazırlan.
İçeri. Kapı açık. Sessiz sessiz. Arkadaşlar güvenlik kapıyı açık bırak. Çabuk geç çabuk geç. Bekle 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 bekle.
Niye sessiz oluyorsun? Kimse yok. Bekle bekle.
Bekle bir sus bir sus. Dur.
Bekle, içeri, manyak mısın?
Kimse yok, niye Ya kimse yok, gerizekalı mısın Beytullah abi?
Etrafa bakalım. Susun lan. Bir bakalım mı gene? Bekle. Işığı aç, ışığı aç, ışığı aç.
Işığı açacak hiç
Nerede lan?
Işığı aç, ışığı aç.
Ha, burada.
Güvenlik gitti, uzaklaştı. Oha!
Wow.
Arkadaşlar şu an her yere baktık ve tüm okul bizim. Başlıyoruz. Tüm odalar geziyoruz. Hemen arkadakiyle başlıyoruz. Gelin.
Ben şunun için Galiba piyano odası.
Çekil, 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 çekil. Oha, piyano var lan. Yuh.
Oha.
Çalışıyor mu? Dur, çalıştır, çalıştır. Aa, dur. Arkadaşlar buldum.
Ananın amanın amanın aman.
Dene.
Oha.
Aa, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur bir dakika, bir dakika. Hep şunu yapmak istemişimdir.
Yakalanacağız ya. Çok ses çıkıyor.
Ben yapacağım.
Hadi. Arkadaşlar ünlü Beethoven Mozart'ın bestesini çalıyorum size. Tamam, tamam, tamam. Gel o zaman, daha bir sürü var. Dur, dur, her şey aynısı gibi bırakalım. Dur bekle, bekle, bekle. Kapat, kapat. Her şey aynısı gibi bırakalım. Çıkalım. Çıkalım buradan, tamam, kapat, kapat.
Şunu kapat.
Fişi de çek, fişi de çek.
Oha, burada bir şey var.
Ne var?
Oha abi, adamın YouTube bile getirdi.
Oha! Okulun 1 milyon plaketi var lan! Okulun, okulun.
Okulun kurucusu konuşsana.
Sen nereye oha dedin lan? Sen nereye oha dedin? O zaman devam edelim. <laughs> Bu ne lan? Oğlum! Bu ne lan? Her yer piyano lan! Allah! Burada tabii ki.
Ananın amanın amanın aman.
Arkadaşlar burası sanırım okulun eğlence alanı ya da folklor alanı. Her yerde bir şey var. Aman aman aman. Dışarıdan bir ses geldi. Sus gerizekalı, dışarıdan ses geldi. Bekle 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 bekle, ben bakıp geleceğim. Dur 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 dur. Bekle, ses. Ses. Arkadaşlar dışarıdan bir ses geldi, ben hemen gizlice dışarıya bakacağım. Eğer güvenlikçi dışarıdaysa bırakır kaçarım bunları. Sessiz ol, sessiz. Geç biri var mı? Geç. Yokmuş biri, tamam. Devam, kimse yokmuş. Ah! Ah! 2 sene folklor hakkının oyuncusuydum. Gel.
Sabır günü davulcular.
Tamam tamam tamam, daha Oda var. Tamam, bırakalım bunu.
Ben
Arkadaşlar daha burası 4 katlı ve inanılmaz, daha kaç tane oda var bilmiyorum.
Bravo.
Oha bu ne lan?
Son 2 3 açılsın.
Toprak şuraya bak şuraya.
Picasso yapmış.
Bu sanırım adamlardaki sanat mı okulu mu değişik eğitim veriyorlar burada, çözemedim.
Uy.
Devam, yukarı gidiyoruz.
Son 2 3 açılsın.
Yukarıda bizi neler bekliyor? Wow.
Oy oy.
Oo, Toprak ışık nerede? Işığı bul.
Lamba nerede?
Oha bu ne?
Ha şurada.
Çabuk ışığı aç, çabuk ışığı aç. Bu ne lan?
Lan. Ha tamam buldum.
Oğlum ışığı aç. Ha.
O girilmez yazıyor. Girilmiyor lan.
Girilmez mi yazıyor? Bekleyin. Girilmez yazıyor. Kurallar niçindir? Çiğnenmek içindir. Şimdi bekle.
Merdivenlerde de tablo. Arkadaşlar ilk önce buraları geziyoruz sonra üst kat.
Önce buralar bir dur bir sus. Aynen öyle. Önce buraları geziyoruz, sonra yukarı çıkıyoruz.
Ben şuraya giriş yapıyorum.
O yazıyı izleyin şimdi ne yapacağım. Yiyeceğim o yazıyı, yiyeceğim.
Ben buraya girmek istiyorum.
Devam.
Alın.
Oy! Televizyon. Tamam. Oha, oyunlara bak, akıl oyunları var. Arkadaşlar ben 2 sene gerizekalı. Aman şey yanlış oldu, pardon. Toprak, Toprak. Ben bu satrançta rakip tanımam baba.
Gel kardeş bir saplayayım.
Ben burada başka
Şurada teke tek otur işte.
Gel gel burada oyna gel.
Ama ben arkadaşları unuttum.
Arkadaşlar bu satranç kaç taşla oynanıyor? Burada çok mu taş var çözemedim ben. Arkadaşlar bu satranç kaç taşla oynanıyor? Yorumlara yazın, ben çünkü bilmiyorum. İzleyin nasıl yendiğimi. Başla.
Ama. Vezir'in arkadaşı gitti.
Al lan. Lan şimdi o ya.
Şahmat.
Mat, oyunu kapat.
Çıkarım ağzına senin ben nasıl ne yapıyorsun nasıl?
Ya yeter, vurma artık çocuğa.
Al. Arkadaşlar beni hileyle yendi. Tamamen bu hile yaptı. Yoksa ben satrançta asla.
Yapmadım yemin ederim.
Diğer odalara geçiyoruz. Bu kadar aksiyon yeter. Go! Oha! Oha çabuk gel çabuk gel.
Oo.
Oha! Ekrana bak, tablolara bak, tablolara bak. Oğlum her yer boya lan. Bakalım.
Ay bunları ben de çizerim.
Boyalar nerede? Ben boya yapmak istiyorum.
Boyalar boya bak, boya bak.
Burada.
Evet arkadaşlar, video içinde challenge. Ceylin ve Toprak resim yarışması. Bu arada bu renkleri aldım. Bu arada şeyi merak ediyorum ben.
Ben bir de şunu aldım.
Bu arada sizin en sevdiğiniz renk hangisi ise yorumlara yazın. Şimdi Toprak ve Ceylin resim yarışması yapacak. Ben de hakem olacağım. Başlıyoruz. Ceylin boyayı sana veriyorum. Kırmızı senin. Toprak al biraz da sana pembe çekeyim. Gel.
Dur şuraya şuraya.
Dur şuraya.
Ya ben kaç yıl resim kursuna gittim. Ne diyorsunuz ya?
Aa, tamam dur çok yapma. Lan çok yapma. Tamam. Ha gayet güzel.
Şimdi tam olsun.
Tamam başlıyoruz. Tamı tamına size bir dakika, bir dakika iyi mi? Bir dakika. 5 dakika verelim tamam. 5 dakika veriyorum. 5 dakikanın sonunda en iyi resmi çizene 1000 TL ödül. Hadi başlıyoruz. 5 dakika başla.
Lazım bana. Tamam.
5 dakika hadi başlıyoruz. Toprak duygularını ve düşüncelerini oraya anlatın ben şuraya. Anlat.
Atamıyorum.
Ne çiziyorsun lan?
Ben hemen bir tuvalete gidip geliyorum. Çok sıkıştım. Siz devam edin, gelmeye bitmiş olsun. Çabuk. Tuvalet nerede lan?
Arkadaşlar ben 9 sene resim yarışmasının yalancıyım.
Sen 8 yaşındasın.
Ben 9 yaşındayım aslında.
Hayır aynen annesinin karnı açık.
0 yaşında.
Ya beni bunda yenebileceğini mi sanıyorsun ya?
Tamam.
Görürüz canım.
Saniye, son 3 saniye, son dokunuşlarınızı yapın. 3, 2, 1. Evet, bırakın, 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 bırakın. Herkes resimlerini getirsin. Resimlerini getirsin. Evet arkadaşlar, şu an resimleri çıkarıyoruz. Ceylin ve Toprak. Önce Toprak resmini göstersin. Toprak'ın resmini görüyoruz. Bu ne lan? Gül yabanı mı çizdin oğlum?
Thanos.
Thanos mu?
Ablacım Thanos.
Senin çizdiğin resmin sana ders... Siz resim dersi görüyor musunuz? Arkadaşlar yani Toprağın resmi güzel olmuş diyenler görüşlerini belirsin. Ceylin'in resmine geçiyoruz.
Arkadaşlar ben tam yapamadım ama bunun kim olduğunu yorumlara yazın.
Oha, bunu sen mi çizdin lan?
Evet. Yorumlara yazın sizce bu süper kahraman kim?
Adam Deadpool'u çizmiş lan.
Niye söylüyorsun?
Niye mi söylüyorsun? Salak.
Arkadaşlar onun yaşı 15, benim yaşım 8. Gayet normal.
Vallahi hiç normal gibi durmuyor. Şu resme bakın sana ya. Arkadaşlar kararı siz verin. Toprağın resmi mi güzel? Ceylin'in resmi mi güzel? Ha bu arada. Zamanımız daralıyor. Diğer odaları gezelim. Çabuk! Manyak bitirdik. Çabuk koş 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 koş.
Yavaş. Arkadaşlar o girilmez denen yere giriyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi girilmez denilen.
Bakalım cin mi olacak?
Bekle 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 sessiz. Dur lan dur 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 dur. Dur.
Bakalım eti cin olacak mı?
Arkada. Orada şey var. Buraya komple açamıyoruz. Şöyle arayalım buradan gidelim. Gelin.
Ya dayanamıyorum korkudan.
Geçin geçin.
Şeyi sığmaz.
Geç. Devam.
Rüzgar gel gel.
Oğlum bura çok ürkütücü bir yere benziyor. Arkadaşlar şimdi yukarı çıkıyoruz. Burada da inanılmaz bir oda var. Oha! Sanırım en iyi odayı bulduk. Yuh! Adamlar!
Frontman'ın odası.
Ne? Kimin odası?
Frontman.
Evet arkadaşlar. Burada bir tane daha piyano var ama bu piyano çok farklı aşağıdakilerden. Ama buradaki sanırım burası özel bir öğrencilerin sanırım piyanosu.
Bence burası müdürün odası.
Vallahi çok değişik bir oda var. O değil de şuraya bak. Rahatlığa bak. Oğlum buna ne lan? Oh! Var ya yorgunluktan var ya öldüm bittim geberdim ya. Gecenin 12.30'unda bizim okulda işimiz ne ya?
Senin fikrin.
Ben daha ödevimi yapmadım ya.
Arkadaşlar ama efsane video olmuyor mu sizce de? Ha? Karnım.
Git yemek ye. Benim de açık.
Git yemek ye.
Kim gidecek bir markete gitmesi lazım.
Ben acıkmam.
Herhalde beni göndermeyeceksiniz bu havada.
Ben araba süremiyorum zaten.
O zaman klasik bizim aramızdaki gitme şeyleri nasıl belirleniyor? Taş kağıt makas oynuyoruz arkadaşlar.
Ya beni kız abi gönder.
Tamam o zaman sana şöyle bir iyilik yapıyorum. İkimiz de oynamayacağım. Toprak benim yerime de oynamış gibi olacak. Eğer toprağa yenersen ikimiz gidiyoruz. Sen kazanırsan sen burada duruyorsun, biz Okey.
Aynen.
Benim yerime Toprak oynuyor. Hadi. Toprak ikimizin yerine oynuyorsun. Ne olur. Yok bir dakika. 3 olan kazanır.
Taş, kağıt, makas.
Toprak ya.
Taş, kağıt, makas.
1-1.
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Tamam ikinci.
2-2. 2-2 tamam. Son.
Taş, kağıt, makas.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Mal ya.
Taş, kağıt, makas.
Bunlar ikisi de salak ya.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Mal mısınız ha?
Taş, kağıt, makas.
Yok ya.
Ya yeni git aynısı.
Mal! O 6 kez 6 kez aynı şey mi yapılır? 6 kez. Sen nasıl bir malsın? 6 kez aynı şey yapılır mı lan? Yürü lan markete gidiyor.
Ya yürü.
Yürü. Markete gidiyor, para senden çıkacak. Yürü. Yürü.
Para bul ben.
Yürü.
Bana para yok.
Yürü.
Red Bull almayı unutmayın. Ben de şurada dinleneyim ya. Oh be. Oh.
Lan geri zekalı, durduk yere paramız da gitti senin yüzünden ya. Ne alak lan, benim karnım aç. Montunu da geri zekalı, üşüteceğim, dışarı soğuk. Çabuk montunu giy, montunu. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Toprak. Toprak. Geç babak ya. Toprak ne alacağız? Var mı kafanda bir şeyin? Çiğ köfte bak, çiğ köfte bak.
Oğlum lan.
Bence de geç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ulan var ya. Neyse şurada bir çiğ köfte. Toprak güvenlikçi bu. Çiğ içeride kaldı.
Yerin orada kaldı.
Telefon.
Aha var.
Abim arıyor. Aldınız mı Red Bull'umu?
Gerizekalı nereye gidiyor? Çabuk oradan çık. Güvenlikçi geri geri çabuk.
Ne? Yok. Abi. Abi gidiyor. Abi, abi lütfen beni kurtarın. Ben burada yapamam. Gerçekten çok korkuyorum lütfen. Beni getir. Nerede güvenlikçi? Nereye geliyor? Şu an yukarı mı çıkıyor? Ne yapıyor? Ya söylesene. Hayır, telefon kapandı. Ne yapacağım ben?
Arkadaşlar olay hiç beklemediğimiz yerlere doğru gidiyor şu an. Kesin polisleri arayacak. Şimdi polis aradıktan sonra o babam gelip arayacaklar. Herkes gelecek. Toprak ne yapacağız? Çabuk fikir ver bana çabuk. Kafam dondu şu an ya. Beynim dondu şu an ya.
Sen kimsin?
Ya şey... Ya benim abilerim burada da.
Kızım sen kimsin?
Ya ben video çekmek için gelmiştik biz abi.
Ne videosu kızım, ne videosu? Burası özel büyük okul, burası özel okul. Annenin babanın haberi var mı burada olduğundan?
Abimler burada, şuradalar, aşağılar.
Nerede abinler nerede? Çabuk göster, polise gidiyoruz. Çabuk polise haber veriyorum.
Hayır abilerim ne polisi, abi polis karıştırma.
Ne geziyorsun bu saatte? Babanın haberi var mı? Annenin haberi var mı?
Ya hayır, polise gitmeyelim. Abimler gerçekten aşağıdaydı.
Doğruyu söyle. Hırsız mısın sen? Doğruyu söyle.
Hayır hırsız değilim, aşağıda abiler var, biz buraya video çekmek için girdik.
Ceplerini boşalt çabuk. Ne çaldınız? Çabuk haber ver bana. Çabuk söyle.
Hayır, sadece telefonum var.
Polis arıyorum. Şimdi polis arıyorum.
Hayır polis aramayın lütfen.
Arıyorum polisi.
Abimler ben.
Yok yok, bu iş böyle olmayacak. Karakola gidiyoruz. Yürü polis, bu iş polise çözülecek.
Ne kadar ben kaç yaşındayım?
Yürü. Yürü yürü, derdi polis anlatırsın.
Ya ben abim.
Yürü. Babana da haber verelim. Annene de haber verelim.
Hayır abimler buradaydı gerçekten.
Sus.
Gerçekten bak abimler buradaydı.
Yürü yürü kızım yürü.
Gerçekten.
Oğlum Ceylin'i götürüyorlar lan. Toprak. Of çekme artık ya, tamam hadi kapat ya. Toprak biz ne yapacağız? Annem mi arıyor? Ne yapacağız?
Annengili ara.
Babamı arayacağım, bekle. Of.
Geç kızım, geç şu arabaya.
Ya lütfen abimler. Ne yapacağım ben? Ben yine yakalandım.
Toprak!
Efendim baba.
Ne yapıyorsun lan, ayakta uyuyorsun?
Baba gece hiç uyuyamadım ya.
Tabi oğlum, akşam telefonla böyle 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 uğraşıp durursan uyuyamam tabi. Ne var lan bunda?
Baba ondan değil ya. Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle lan.
Baba biz evde dinozor mu besliyoruz, aslan mı besliyoruz?
Ne dinozor ne aslan lan? Ne alaka lan?
Baba sabaha kadar öyle bir horladın ki şöyle olur.
Hadi lan. Ben mi horlayacağım? İt herif.
Aa baba video kaydı var.
Ver lan ver, ben horlayacakmışsın. Montaj lan bu. Bu ben değilim lan.
Baba normal bir insan bu kadar horlayamaz yani ya.
Lan burnumda küçücük bir et var, ondan dolayı azıcık sesim çıkıyor. Kedi kadar miyavlıyorum.
Ne eti ya? Senin burnunda bildiğin kurbanlık inek var.
Ne? Nasıl konuşuyorsun lan sen babanla?
Tamam baba ben yurda yerleşiyorum. Ben orada sessizce uyuyacağım. Beni arama.
Yürü git lan, nereye gidiyorsan git. 2 gün sonra geri geleceksin param bitince. Allah Allah. Ben de aslan gibi kükrüyorum ha. <laughs>
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bunu size nasıl açıklayacağım bilemiyorum şu an. Arkadaşlar bugün Toprak'la beraber hastaneye gittik. Bunu nasıl diyeceğim bilmiyorum. Bunu size daha önce söylememiz gerekiyordu normalde ama ben nasıl oldu böyle bir şey bilemiyorum. Test sonuçları bugün açıklandı ve <laughs> Toprak
Beyinsiz çıkmış arkadaşlar. Toprağın bir beyni yok. Doğuştan geri zekalı bu çocuk.
Ne diyorsun lan sen yavşak?